Bir zamanlar, küçük ve neşeli bir köyde, Rüya adında bir kız yaşardı. Rüya, her gün yeni şeyler öğrenmekten büyük keyif alırdı. Bir sabah, Rüya bahçede oynarken gökyüzünde parlayan büyük bir yıldız gördü. Yıldız ona gülümsüyor gibiydi ve Rüya'nın aklında bir fikir belirdi. Belki de ben de büyük bir şey başarabilirim. Rüya, annesine gidip büyüyünce ne olacağım diye sordu. Annesi, senin ne olmak istediğin önemli, dedi. Eğer gerçekten istersen, her şeyi başarabilirsin. Ama bunun için çalışman ve pes etmemen gerekir. Rüya, annesinin sözlerini dinleyerek çeşitli işlere koyuldu. Önce bir akrobasi gösterisi hazırlamak istedi. Yüksekten zıplayıp, döne döne yere inmeye çalıştı. İlk denemelerinde düştü ama pes etmedi. Her gün çalışarak daha iyi olmaya başladı. Bir hafta sonra, köyde büyük bir akrobasi gösterisi düzenledi ve herkes onun başarısını alkışladı. Rüya'nın bir diğer hayali de harika bir pasta yapmaktı. Tarif kitaplarını inceledi, malzemeleri topladı ve mutfakta çalışmalara başladı. İlk pastası biraz fazla şekerli oldu ama o da pes etmedi. Her defasında daha iyi bir pasta yapmayı öğrendi. Nihayetinde köyün en ünlü pastacısı oldu ve pastaları herkesin beğenisini kazandı. Rüya, köyde herkesin başarılarını görmek istediği bir sergi düzenledi. Akrobasi yeteneklerini, pasta tariflerini ve resimlerini sergiledi. Sergi büyük bir ilgiyle karşılandı ve köy halkı Rüya'nın ne kadar yetenekli olduğunu gördü. Rüya, annesinin sözlerini hatırlayarak şunu öğrendi. Eğer bir şeyi gerçekten istersen ve buna odaklanırsan, pes etmeden çalışırsan her şeyi başarabilirsin. Yıldızın gülümsemesi gibi, Rüya'nın başarısı da köydeki herkesin yüzünü aydınlattı.